Evet arkadaşlar. Şimdi resimler sayfamızı yaptık. E, kategorilere göre resimlerimizi listelettik. Şimdi tıkladığımız zaman e, büyütüyor. Fakat ben bunu böyle değil de normal e, sitelerde gördüğümüz gibi e, farklı eklentiler kullanılarak, farklı uygulamalar, jQuery uygulamaları kullanarak e, güzel bir görünüm e, kazandırmak istiyorum. Bunun için Fancybox dediğimiz bir uygulamayı kullanacağız. Google'ı açıyorum ve Fancybox yazıyorum. Ve direkt fancybox nokta net e, sitesinden indiriyorum. Save file diyorum. OK diyorum. Evet, şimdi uygulamamızı indirdik. Kestim ve C'de sunucuma atıyorum. Evet, buraya attık. Şimdi bunun içinde bakalım ne varmış. Önce tabi ee, nasıl bir efekt olacağına bakalım. Şu şekilde resimlerim açılsın istiyorum. How to use diyorum. Yani nasıl kullanacağız bunları biz? Evet, burada kullanım e, nasıl kullanacağımız açıklanmış. Evet, dosyamızı buraya çıkaralım önce. Evet, şunları da kapatalım. Şimdi buraya giriyorum. Örnek dosyayı açıyorum. Evet, şimdi birkaç tane normalde burada örnek var. Gördüğünüz gibi açılma şekilleri biraz farklı. Yani fade, elastic ve none diyor. Şimdi fade bu oluyor. Yavaş yavaş açılıyor. Elastic bakın büyüyerek açılıyor. None da normal açılıyor. Şimdi bunları veya şunlar var mesela. Ee, şurada alt yazısı falan çıkıyor. Outside, inside, over diyor. Inside içerisinde çıkıyor. Over da üzerinde çıkıyor. Image Gallery, galeri oluşturduysanız şöyle ileri gidebiliyorsunuz.
Veya bu şekilde. Veya bu şekilde. Şimdi bunları nasıl kullanacağız? Evet. Öncelikle stil Fancybox e, özelliklerini, e, klasör dosyalarını alıyorum ve buraya ana sayfa e, yani yük, e, yönetim paneli yapıyoruz klasörünün içerisine atıyorum. Yani aslında bu root kısmı e, oluyor bizim için. Şimdi bu index sayfasını açalım mesela. Şimdi hangisini kullanacağımıza karar vermemiz gerekiyor önce. Ben şunu kullanacağım. Galeri oluşturduğum için galeriyi kullanacağım. Şimdi öncelikle bakın neler tanımlanmış. Şimdi öncelikle kütüphanemiz tanımlanmış. Ardından Fancybox içerisinde ee, bazı JavaScript dosyaları var. Bunları tanımlamış. Şimdi bunları olduğu gibi alıyorum. Kopyalıyorum. Kendi index sayfamı açıyorum. Ve head alanına bunları yapıştırıyorum. Bakın ardından şu script'i eklemiş. Şuraya kadar bunu da alıyorum. Yine burada bunu da ekliyorum. Evet, başka herhangi bir şey yok. Herhangi bir şey eklememiş. Şimdi bir de resimlerimize ne uygulayacağız? Şunu alacağım demiştim. Şurayı resimlerimize uygulamamız gerekiyor. Bunu da resimler sayfasında resmi seçerek kod kısmına geliyorum. A href'te A'dan sonra bunu yapıştırıyorum. Şimdi bir deneyelim. Örneğin burayı refresh yapıyorum. Evet, şu an e, kaymalar da oldu. Sayfamıza hoş geldiniz diyor. Normalde istediğimizi yaptık fakat kaymalar oldu. Bunların nedenlerini bir bakalım. Evet, bunun nedeni şurada stil dosyasında yapılan ayarlamalar tabii ki. Bakın şurada şunu siliyoruz. Yani çünkü bunlar e, bizim Bize gerek e, gerekmiyor yani, bunlar uygulamanın içinde gelmiş ama bizim için pek önemi yok bunların. Body'yi de siliyoruz. Burası kalabilir. Paragrafı da silelim. Şunları siliyorum. E, stil sayfasında. Bu stil sayf e, C S S dosyası Fancybox'ın içerisinde. Şunu silebiliriz artık. Şu stil dosyası, yani Fancybox'ın içerisinden kopyaladığımız stil dosyası oluyor. Şunu da kapatalım. Evet, bunları sildikten sonra yeniden bunu da kapatabiliriz. Ana sayfa diyorum. Evet, hala hata var. Şunu da silelim bakalım. Resimlere bir tıklayalım. Heh. Bu neden kaynaklanıyor? Çünkü bizim stil dosyamızda da content alanımız var. Dolayısıyla biz burayı makale olarak değiştirelim. Ee, div içerisinde de şurası bizim content kısmımız. Bunu da makale olarak değiştiriyorum. Şimdi refresh yapalım. Evet. İstediğimiz oldu. Umarım kafanız karışmamıştır. Biraz karışık oldu ama e, dikkatle izlerseniz zaten karışıklığı giderirsiniz. Evet, daha güzel bir sistem oldu böyle. Şimdi bir de şu var. E şimdi biz veri tabanını aslında eklemediğimiz için, yani normalde veri tabanını şurada mesela resim I D, resim U R L ve resim kategori var. Burada bir de resim title ekleseydik şuraya şöyle bir şey yapabilirdik. E, title derdik. İşte şuradan sürükle bırak yöntemiyle title eklerdik ama bu şekilde ne olacak? Şimdi refresh diyorum. Bakın ne oldu? Bu resmin e, adı geldi buraya ama isterseniz şu yap, şunu yapabilirsiniz. Burayı silelim. Çift tırnak içerisine mesela gezi resimleri diye yazarsak hepsinde aynı şey çıkacaktır. Bakın gezi resimleri diyor. Hepsine gezi resimleri diyor. Yani bu yazıyı da buraya çıkarabiliyoruz. Evet, bu şekilde e, zannediyorum e, güzel bir uygulama oldu. Kullanışlı bir uygulama oldu. E, bu dersle ilgili sorularınızı yine yorumlar, yorum kısımlarında blog sayfamda yazabilirsiniz. E, Umarım sorun olmaz. Fakat her zaman sorunları cevap vermeye çalışıyorum. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.